Tüm patlıcanlarım hazır ve şimdi bunları böyle ara ara deliyoruz. Önce bu büyük olanı alıyorum. Böyle minik minik doğruyoruz. Dediğim gibi hala sıcak, tam soğumamış. O yüzden böyle tepsimize güzelce yayıyoruz. Patlıcan böreğimizi alma zamanı. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraber unsuz, yufkasız şahane bir börek yapacağız. Afyon'un coğrafi işaretli patlıcan böreğini yapacağız. Şimdi dilerseniz ben her zamanki gibi önce malzemelerimi göstereyim. Sonra yapımına devam edelim. Bu şekilde altı adet patlıcanım var. bir adet yumurtam var. bir adet soğanım var. Böyle bir miktar maydanoz, iki adet domates ve dört beş tane de biberim var. Ve tabii ki yarım kilo kadar kıymam var. Yine kızartmak için de sıvı yağ kullanacağız. Şimdi dilerseniz, hazırsanız hep beraber yapımına geçelim. Öncelikle patlıcanlarımızı güzelce soyuyoruz. Bu şekilde aralıklı olarak güzelce soyuyoruz. Yani hep bahsediyorum, Afyon gerçekten boşuna bir gastronomi şehri olmamış. Gerçekten çok harika lezzetleri var. Yani bence keşfedilmemiş bir cennet bu anlamda. Ve UNESCO tarafından da hiç de boşuna bu gastronomi şehri unvanını almamış bence. Ben de sizler gibi genelde Afyon'dan geçerken hep, hep yol üstü mekanlara uğrardım ama e, geçen Afyon'a yaptığımız geziden sonra e, bu düşüncem çok değişti. Yani çarşıda gerçekten çok güzel mekanlar var ve eski Osmanlı kültürünü yaşatan çok güzel yemekler yapıyorlar. Kesinlikle merkeze uğramadan geçmeyin derim. Tüm patlıcanlarım hazır ve şimdi bunları böyle ara ara deliyoruz. Bunun amacı da yağda kızarırken patlamaması. Ve şimdi hemen ocağımızın altını yakıyoruz ve yağımızı tenceremize ekliyoruz. Yağımız iyice kızana kadar bekleyeceğiz. Yağ iyice kızdıktan sonra patlıcanlarımızı pişirmeye başlayacağız ki çok fazla yağ çekmesin. Ondan sonra da bu şekilde havlu kağıtla hazırlamış olduğumuz tabağımıza alacağız. Ve yağımız yeterince kızardı. Şimdi patlıcanlarımızı koyuyoruz.
Bu börekteki püf noktalardan bir tanesi, en önemlisi diyelim, patlıcanları bu şekilde tüm olarak pişirmemiz. Dilerseniz küçük parçalar şeklinde de kızartabilirsiniz ama dediğim gibi bu böreğin püf noktalarından bir tanesi bu. Mümkün olduğunca az yağ çekmesini istiyoruz. O yüzden de bu şekilde kızartıyoruz. Patlıcanların pişip pişmediğini bu şekilde anlayabilirsiniz. Çatalı batırdığınızda kolaylıkla aşağı iniyorsa patlıcanlarımız artık pişmiştir ve yağdan alabiliriz. Önce bu büyük olanı alıyorum. Sonra da diğer patlıcanlarımı alıyorum. Patlıcanlarımız dinlenirken biz bu arada soğanımızı doğruyoruz. Diğer soğanımızı da aynı şekilde küçük küçük doğrayacağız. Şimdi maydanozumuzu da güzel ince ince doğruyoruz. Sıra geldi domates ve biberlerimize. Domateslerimizi ince ince doğruyoruz. Domatesim çok sulu olduğu için böyle daha keskin ince bir bıçak aldım. E, dilim dilim yapmamız gerekiyor çünkü. Hemen bunları tabağımıza alıyoruz. Ve biberlerimizi hazırlıyoruz. Biberleri dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Ben böyle çapraz kesip bırakıyorum. Ve şimdi sıra geldi patlıcanlarımızı küçük küçük doğramaya. Böyle dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şöyle bir tur daha atacağım. Yine patlıcanı ikiye bölüyoruz. Böyle minik minik doğruyoruz. Dediğim gibi hala sıcak, tam soğumamış. O yüzden böyle temkinli yapıyorum. Aman siz de elinizi yakmayın.
Ama tam istediğimiz gibi güzelce pişmiş. Şöyle birkaç parçaya daha ayırabilirsiniz. Ve şimdi bunu da yine tabağımıza alıyoruz. Ve sıra geldi kıymalı karışımımızı hazırlamaya. Bunun için hemen kıymamızı döküyoruz. Yine hazırlamış olduğumuz maydanozumuzu döküyoruz. Hazırlamış olduğumuz soğanımızı döküyoruz. Bir adet yumurta kırıyoruz. Ve bir çay kaşığı kadar pul biber ekliyorum ben. Yine bir çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Şimdi bunları güzelce yoğuruyoruz. En sonunda tuzumuzu ekleyeceğiz. Tuzumuzu en son eklememizin sebebi de kıymanın topak topak olmasına sebep olmasın diye. Şimdi de tuzumuzu ekliyoruz. Yine bir çay kaşığı kadar tuz atmanız yeterli olacaktır. Şimdi tuzumuzla beraber de karıştırıyoruz. Bu karışımımızın bir miktarını kenara ayırıyoruz. Diğerini patlıcanla karıştırıyoruz. Ve burada patlıcanla beraber yoğurmaya başlıyoruz. Ve şimdi sıra geldi en önemli zamana. Patlıcanlı harcımızı bu şekilde tepsimize alıyoruz. Tepsimize güzelce yayıyoruz. Harcımızın bir kısmını ayırmıştık. O harcımızı da üzerine ekliyoruz. Ve bu harcımızı da yine güzelce her tarafına yayıyoruz. Elimizle güzelce düzeltiyoruz. Tabi bu arada ben fırınımı da iki yüz derecede yaktım. Fırınım sıcak bir şekilde bekliyor. Şimdi domates ve biberlerimizi güzelce diziyoruz.
Gördüğünüz üzere patlıcan böreğimiz artık bu şekilde hazır. Tepsiye güzelce yerleştirdik. Şimdi fırına atma zamanı. Fırını ben iki yüz derecede önceden ısıtmıştım. Yaklaşık yarım saat kadar, daha doğrusu üzeri kızarana kadar pişirmeye devam edeceğiz. Ve baldırcan böreğimiz, bir diğer ismiyle patlıcan böreğimiz yaklaşık yarım saattir pişiyor. Şimdi fırından alma zamanı. Patlıcan böreğimizi alma zamanı. Vallahi gayet güzel görünüyor. Domatesler, biberler de güzelce pişmiş. Geldi baldırcan kebabımızın servisini yapmaya. Şimdi o yüzden şöyle bir dilimleri ayırıyorum ben. Böreğimizi hafif soğutmaya da bıraktım. Ben kokulara inanamazsınız. Ben gerçekten sabırsızlanıyorum. Ve şöyle hemen tabağıma alıyorum. Şöyle kenarı koptu, onu da alıyorum. Ve şimdi müsaadenizle ben bir tadım işlemine geçeceğim. Şöyle göstereyim. Baldırcan böreği, diğer adıyla patlıcan böreğimiz bu şekilde hazır. Sıra geldi benim en çok sevdiğim bölüme. Şimdi müsaadenizle şöyle bir tadına bakıyorum. Arkadaşlar çok samimi bir şekilde söylüyorum. Gerçekten harika olmuş. Kesinlikle öyle patlıcanın tadını da çok yoğun almıyorsunuz. Kıymayla, soğanla, biber, domatesle çok güzel pekişmiş. Mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Hani gördüğünüz üzere ben şu an e, tadım yapmaya doyamıyorum diyeyim. Baldırcan böreği kesinlikle ve kesinlikle denenmeli. Gerçekten efsane bir lezzet. Bu arada kanalımıza abone olup beğeni de yapmayı unutmayalım lütfen. Tekrar görüşmek üzere.